Bitcoin haftaya ne yapacak? Mum çubukları teknik analiz konularından izlemişsinizdir. İzlemeyenler de bir zahmet izlesin. Şimdi anlatmaya çalıştığım şeyi. Gaz aldılar. Şurada hareketleri yapamadı. Şu bölgede tam pump hareketlerini yapamadı tam. Buralarda hep gaz aldılar. Şurada tam başlıyordu. Şuradakine benzer bir hareket. Ama bir sonraki hafta aldılar gazını. Normal bir hareket yaptı. Tekrar gazını aldılar. üç haftadır pump halinde gidiyor. bir, iki, üçüncü mum yaptı. dört ve beş geliyor. Twitter'dakiler için üzgünüm. Hala düzeltme yok.
<laughs>
Yok yani, yok, olmayacak. Niye?
Ya şeyde daha önce de söyledik ya, her, her saat diliminde en çok bakılanlara bak uyguluyorlar küçük saat dilimlerine.
Aylık ona göre uyguluyor.
Hani, e, fiyatlar büyüdüğü için bekliyorlar.
Kimse aylığa, aylığa bakmıyor.
İkili tepe yapıp sonra <laughs> dip aşağı gideceğine yukarı götürüyorlar hep artık.
Yok, üzgünüm, aylıkta bir yaptı, iki yaptı, üç yaptı. Ama A T H'deyken üçte bitirip düzeltmeye giremez. <laughs> dördü yapıp beşi yapması lazım. Ondan sonra düzeltmesini yapması lazım. Üzgünüm Twitter'cılar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gidiyor. <laughs> Düzeltme düzeltme yok. Bunu yüz binden sonra görürüz. Yani böyle gidiyor bu.
Ya daha altcoin hareketi olmadı bile. Bir de onu <laughs> göreceğiz daha.
Ha bir de o var yani, altcoin'ler yerlerde sürünürken bunun zaten düşme gibi imkanı yok. E bir de A T H'desin sen. A T H'den çakacağım mı bunu aşağı? Buyur çak, ona geliyor iş. Onu da yapamıyorsun. Yok yani, mümkünatı yok düzeltmenin. Çok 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 ekstrem bir şey olmadığı sürece bu böyle gidecek. Bunun dördüncü ve beşinci ayaklarını, beş değil ama dördüncü ayağını muhtemelen yaptıracak olan altcoin'ler. E çünkü bunun da gazı bitiyor şimdi. <laughs> Yani öyle de bir gerçek var. Tek başına nereye kadar gidebilir? Bir yerde buna bir benzin yüklemesi yapmak gerekecek değil mi? İşte o yüklemeyi altcoin'ler yapacak. Yavaştan başladı Ethereum. Ethereum otuz bin Satoshi geçsin. Grafiğinde, aylık grafiğinde görüyorsunuz zaten. Şurası yani otuz bin Satoshi, otuz üç bin. Yani şu üçgeni kırsın yukarı şöyle. Tamam.
Bak şu B T C'deki kırmızı yukarı meyilli kırmızı bir trend var.
Bu böyle gidecek.
Tam orada şu anda. Günlükte görünen, günlükte baktığımızda onun üzerinde açılmış ve yukarıda kalmış bir mum lazım. Her şey için. Ya bu gece olur ya yarın <laughs> gece olur ama bakalım.
Olur onda bir, bir, bir sıkıntı yok onda.
Üzerinde açılmış bir, bir tek mum lazım yani. Başka bir şey değil. dört saatlikte falan öyle de günlükte de görmek lazım onu.
Yani altları gerdiler, geldiler, gerdiler. Yapmaları gerekiyor mu? Yani, yani çok gerekmiyor hani bazı şeyler. Niye? Yani şunu yapabilirdin yani. Şuradan şu hareketi yapmana gerek yok. Ama illa yapacak işte onu. Şuradan aşağı kırıyorum ben, sıfırlıyorum mesela. Bak şimdi gördüm bunu. Aşağı kırdım ben, sıfırlıyorum deyip tam tersi yukarı kıracaklar. Onu yapmışlar bak. Şimdi gördüm. Yanlış çizmişiz mesela trendi. Bu. Aa yamuluyorum ben deyip hehehe şaka yaptım <laughs> diyecekler. Görünen o. Çünkü bu aylık grafik. Bir önceki ay üçgeni aşağı kırdım.
Şaka, yukarı kırdım. E dalga mı geçiyorsun? <laughs> E dalga geçiyorlar işte. E mecbur o parayı dağıtacaklar. Ve sıkıntı şu. Kanalda da söylüyorsunuz. Bugün şey yaptım. Sizle bir işi yok arkadaşlar bunların. Açık konuşayım, benle işleri var. Kendimi bir bok sandığımdan değil. Benle Yahya ile işleri var. Çünkü biz Bitcoin'de <laughs> girdik. Sorunu. Yani bendeki Bitcoin almaya çalışıyorum. Bende yok da aldılar zaten benden de. Hani benim gibilerle hani dertleri o. Damadın dediği gibi işte Bitcoin'le mi alıyorsun maaşını, Ethereum'la mı alıyorsun maaşını? Sana ne? Sen dolarla alıyorsun onları zaten. Sana veriyorlar zaten. Sizlik bir sıkıntı yok. Sen dolardan geliyorsun. Sen yeniler için konuşuyorum. İ C O'ya girmemişsin. Herhangi bir Bitcoin kazmamışsın. Madenciliğin yok. Bir şeyin yok. Direkt Bitcoin üretmemişsin. Sana giren çıkan bir şey yok. Senlik de değil olay. Adamların derdi eskilerle. Eskiler Bitcoin'lerini, işte Ethereum'larını, işte Waves'lerini satsın. Derdi o. Biz de mesela Waves satmamak için uğraşıyoruz, cebelleşiyoruz. Ama gücün nereye kadar? Elektrik faturası var, o var, bu var, onu ödemek zorundasın. Bir şekilde satıyorsun onu. Size diyorlar ki şu an ya bakma buna. Ya bu sıfırlanıyormuş falan filan. Sen bakma buna. Sıfırlansın sana ne? Sana ne? Bitcoin'le mi alıyorsun maaşını? Sana veriyorum ben burada parasını işte. Bak gidiyor burada. Sen dolarla aldın kardeş, bu gidiyor. Sen Bitcoin'e bakma, seninle işim yok benim diyor. Ben dolar vereceğim size. Bununla derdine, bununla test ediyor işte. Kimi test ediyor? Bu sisteme harbiden güveniyor musun, güvenmiyor musun? Bu sisteme dedim, Bitcoin'e güveniyor musun? Bitcoin'in bunları ezmesine, hep diyoruz ya Bitcoin altsız gidemez. Acaba mı acaba mı acaba? Bir deneyelim bakalım getirmeye çalışıyor işi. Bakalım ne kadar korkuyorsun. E Bitcoin'e güveniyorsun. Buna güveniyor musun peki? Ethereum'a güveniyor musun? Bitcoin altsız gidemez demeyi biliyorsun. Hadi bir deneyelim bakalım. O lafın arkasında duracak mısın diyor market maker. Durmayanlar burada belli. Duranları da ödüllendirecek işte burada. Car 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 konuşmak kolay. Bitcoin, altcoin'ler almaz, aslanan Ethereum falan diye konuşmak kolay. Hadi bakalım icraat görelim beyler.
Ya biz, <laughs> biz on iki senedir hold ediyoruz.
Çakıyorum ben bunu aşağı. Satıyor musun, satmıyor musun?
Sen de yapabilecek mi diyorlar işte.
He. Onu diyor adam.
<laughs>
Yoksa size hani yeni girenlere onlara zaten dolarlarını veriyor. Ethereum iki ay, bir ay önce şeydi yani iki yüz dolardı, şimdi dokuz yüz elli dolar. Sıkıntı yok onunla. Asıl olay <laughs> güvenebiliyor mu, güvenemiyor musun Bitcoin'ciler için?
Şunu da göster de şey yapmayalım. Şimdi bir tersten grafik var ya.
Ha, ters grafiğe bakacaktık.
Boğa modda, <clears throat> boğa modda dolar, boğa modda, e, dolar altcoin'dir.
Onu, onu söyle. Shitcoin nedir, nasıldır? Çok çizgili atma ne olur. Bit
Yani dolardan exit scam oluyor diyor o grafik.
Bitcoin'in olayı dolara karşı diyoruz ya, asıl bakmanız gereken nokta Bitcoin otuz altı bin T L mi otuz altı bin dolar mı oldu değil.
<clears throat>
Asıl bakmanız gereken grafik bu aslında. Yani bir milyon dolar olursa Bitcoin onu satamazsın. Ama bir milyon dolarla bugün ne alabiliyorsan o günde bir Bitcoin'le onu alabileceksin dediğimiz grafik bu arkadaşlar. Ters grafik. B T C U S D T değil, U S D T B T C. Yani dolar B T C dolar değil, Dolar B T C grafiği. Dolar B T C grafiğinde de çift dip desteğini kırdı. Şurasını yani. Nereye gidiyor? Exit scam'e. Böyle yamulacak sıfıra doğru dolar B T C'nin karşısında. Bu da B T C bir milyon yapar, yüz milyon da yapar. Doları da tedavülden kaldırtır bu. Bu grafik. Dolar T L'de de var bu. Yani dolar T L niye düş? Dolar niye artıyor? Hani işte beş liradan niye yedi lira olduğunun cevabı bu değil. Dolar artmıyor. Dolar D X olduğu yerde duruyor işte. seksen dokuz doksanda duruyor yani. yüzde iki, yüzde üç oynuyor. E sen burada yüzde elli arttın. Bu niye? Bunun olayı da T R'ye U S D olarak mı çıkıyordu o? Ha bu. Sen, senin coin'in exit scam yapıyor burada. Senin coin'in scam T L. Habire değer kaybediyor. Bir, bir, bir dolar karşısında düşmüş bunun değeri. Böyle. Şu grafiğin aynısı ha bu işte. Bak tabii şu dibi bilemiyorsun tabii. Böyle. Mesela T L'de şunun gibi bir grafik yapabilir. Sonuçta en nihayetinde exit scam'e bağlıyorsun işte. Yani şunu yapabilir yani.
Bir de trend kırılımı olayı var yani.
E şu, şu, şöyle olabilir yani T L.
Bir de kırarsa nereye gidecek durumu var.
Hop hop. Bu yapıyor çünkü onu şu an. Bak geldi. Bir kere yukarı kırmaya çalıştı. Burada zaten yani şurada yirmi bin dolardı Bitcoin. Burada üç bine düştü. on dörde geldi. Tekrar üçe geldi. Buradan şimdi otuza geldi işte. Çünkü dolar Bitcoin karşısında değer kaybediyor sürekli. Bitcoin de dolar karşısında değer kazanmış oluyor doğal olarak. Bu gördüğünüz üzere altı bomboş. Hop diye gidiyor. Ne kadar hızla gideceğini bilemiyoruz. Hani Bitcoin iki yüz bin dolar tahmini söyledin. Ne kadar sürede? Vallahi bilmiyorum. Bu ay yüz altmış bin dolar olursa şaşırmam. Bir dahaki ayda iki yüz bin dolar olursa şaşırmam. Ondan sonraki ayda iki yüz yirmi bin dolar olursa şaşırmam. Ama bu altı ay sonra da olabilir. Yani böyle de gidebilir bu. Böyle de gidebilir. Açıyı bilemem. Ama bu ay için hani bu ay olacak derse Amerika'da iç savaş çıkar, ben belki ne bileyim ben. Hani koronavirüs çok fena yayılır Amerika'da. Eyaletler birbiriyle savaşa girer. Amerika'daki eyaletleri zaten biliyorsun, onlar aslında birer ülke. Hepsi ayrı ayrı ülke. Hepsinin ayrı ayrı anayasası var. Onlar birbiriyle kavga eder. Aşıyı bana verdin, sana verdim muhabbetinden. Birisi çıkar ben dolar kullanmıyorum. Kanada doları kullanacağım ben der. Kavga çıkar. E, dolar çöpe döner. T L'den farksız duruma gelir. E, Bitcoin de bir milyon dolar olur işte. Bunu bilemem.